Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni Fortnite'a Neymar geliyor. Yarın gelecek ama yarın mı yoksa 28'inde mi belli değil. Şimdi böyle bir ekran açık. Çünkü yeni haberlere ve size görevlerini göstereceğim, ne yapmamız gerektiğini. Şimdi gördüğünüz üzere Neymar Jr. artık yerinde duramıyor. 27 Nisan'dan itibaren bu hafta onun savaş bileti görevleri tamamlayarak kıyafetini tamamlayabileceğiz. Şimdi gördüğünüz üzere burada videosu var. Bunu da izleyelim. Bu Fortnite'ın kendi zaten ve kendi sayfası. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bence kostümü çok güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar burada tüm şeyleri var ve şimdi size görevlerini de söyleyeceğim. Ada futbolcularından 3 görev tamamlayın. İyi bir oyuncu takım arkadaşlarına yardım eder. Neymar Jr temalı Matador yükleme ekranını açar. Bakın bu ekran arkadaşlar. Burada güncelleme, yarın büyük bir güncelleme olacak galiba. Çok büyük olmayacak ama Neymar Jr boss olarak gelmeyecekmiş arkadaşlar. Şimdi burada da göstermiyor zaten öyle bir şey. Şöyle bir şey gelecekmiş. Ada futbolcuları diye bir şey gelecek. Ama çok güzel bir güncelleme olacak. Ve kostümleri açmak için ada futbolculardan 3 görev tamamlayın. Bir ada futbolcusuyla konuşun var. Ondan sonra ada futbolcularından 5 görev tamamlayın. Neymar Jr kıyafetini açıyor. Neymar Jr olarak futbol topu oyuncağını havada 500 metre uçurun. Burada arkadaşlar şu kazmanın yanında bir tane top var. O oyuncak böyle vurabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere eski sezonlarda da basketbol topu olarak gelmişti. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan sonra Neymar Jr olarak onu yaparsanız şu gördüğünüz şampiyonlar finali kupasını, yani çantasını açabiliyorsunuz. Burada emojisi de çok güzel. Bakın böyle halleri var. Bir Paris bir de Brezilya tabii ki de. Bu arada kupası da gelecek. Bunun da ödülleri olacak. Bu 28 Nisan'da gelecek.
Ondan sonra arkadaşlar bunlar var. Bu arada şöyle bir şey de gelecek. Gösteri maçı için destansı görevler ve daha fazlası. Yani şöyle, şimdi bitmiyor diyor zaten burada. Belirli sayıda ikinci bölüm 6. sezon destansı görevi tamamlayarak onun setinden daha fazla eşya açabilirsiniz diyor. Ayrıca Neymar Jr. kıyafetinin gösteri maçı versiyonu ve onun sarı, mavi ve yeşilden oluşan forması örnek alan başka eşyalar açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada planörü de var daha bu arada. Ondan sonra bunun böyle kırmızı Brezilya takımı halini açıyor, hepsinin tarzını. Tabii onu yapmak için normal destansı görevleri yapacağız. Yola açılan ödüller Neymar Jr. onlar. Hazırım spreyi, sprey. Emoji var. Hareketli gol sevinci ifadesi. Bulut çalımcısı planörü. Bu arada planörü şurada gördüğünüz gibi. Neymar Jr. kıyafetin Jaguar kazması ve bulut çalımcısı planörünün gösteri maçı tarzları. Ayrıca arkadaşlar Neymar Jr. belki konuşan kişilerden olabilir, ada futbolcularından, belki Mbappe veya başka futbolcular da ada futbolcularından olabilir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.